Semud kavminin helak olma sebepleri, küfürde direndiler ve peygamberleriyle alay ettiler. Kibirlendiler ve azgın nefislerine tabi oldular. Kendi görüşlerini dinin görüşlerinden üstün gördüler. Böylece peygamberlerini davetine kulak asmadılar. Nasihat dinlemediler. Deveyi katleden dokuz azgın kişiyle beraber oldular. Fesatçı kadınların sözlerine uydular. Kıtar ve Mısta ile birlikte Üneyze ve Müheyya'nın emri altına girdiler. Fesatçı kadınlara olan bu düşkünlükleri onları delalete düşürdü. Hayır ehline buğz ediyorlardı. Salih aleyhisselama, sen peygamber olmadan evvel başımıza böyle felaketler gelmezdi dediler. Dünya malına aldandılar. Ahitlerini bozdular. Çünkü deve mucizesini talep etmişler ve iman edeceklerine söz vermişlerdi. Emanete hıyanet ettiler. Allah'ın yüce bir emaneti olan deveyi ahitlerine rağmen öldürdüler. Masiyet ehlinin yaptığı günaha rıza gösterdiler. Deveyi dokuz kişi öldürmüş, diğerleri de buna mani olmamışlardı. Deve kimin mülkiyetinde, kimsenin mülkiyetinde değildi. Adeta bir vakıf malıydı. Sütü bir sebil gibiydi. Sahibi de Cenab-ı Hak'tı. Fakat onlar deveyi öldürerek büyük bir ihanette bulunmuş oldular. Dokuz kişinin fesadı haddini iyice aşmıştı. Başkalarının mallarını zorla ellerinden alıyorlar, kul hakkına tecavüzde bulunuyorlardı. Şer odaklı, sıkıntılı insanlar haline gelmişlerdi.